Evet, gelişen çağın teknoloji kanalı olan TEKNOSERT YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video karşınızdayım. Tofaş Şahin aracımız için yeni bir emniyet kemeri tokası montajı gerçekleştiriyoruz. Özellikle şöyle göstermek isterim. Bu görmüş olduğunuz kemerin artık hani üretim yokmuş. Tamamen kare şeklinde üretimleri varmış, yani içi boş olarak. Bunun üretim olmadığı için çok zor bulunabilen bir işlemlerden işlem sağlıyoruz. Yani toka şurada görmüş olduğunuz şekilde eskisi bozulduğu için yenisinin montajını gerçekleştiriyoruz şu şekilde. İşlemlerimize devam edelim. Mübarek sanki arabanın tekerlek bijonu gibi bir vida bulmuşlar. Onu sabitlemişler <laughs> emniyet kemer kısmını. Bu da bizi zorlayan kısımlardan biri oldu. 98 model veya 6 Şahin'e ilgili işlem yapmak isteyenler, ben şimdiden bilgi paylaşmak isterim. 17 ağız açık ağız anahtarlı işlem yapılıyor. Biraz da vaktimiz oluyor yani. Bu parçayı bulmak da gerçekten zor. Sanırsın hani antik araba 1800'lerden kalma, 1900'lerden kalma antik araba için parça arıyorsun. Abi Tofaş Şahin yani parçası hala üretilmeye devam ediyor. Ama adamların istediği şey komple kemer takımını yenile. Oldu yani. Bir parça 100-200 lirayken niye bu parçaya bizler 2000-3000 TL parça verelim komple yenilemek için? Onlar da işi bulmuşlar. Parçacılara gitsen parçacılar da yok. Yeter ki sen gel. Kardeşim biz sana destek oluruz. Takım veririz. Ya ben zaten takım aldıktan sonra da niye senin ikinci el alayım yani kardeşim? Sıfır alırım daha iyi yani. Bana aynı parayı sattıktan sonra. Ben sonuçta eski bir arabaya restorasyon etmiyorum yani. Toparlamıyorum. Şahin'le ilgili mümkün olduğu kadar tüm videoları atmaya çalışıyorum. Sizlerin de bilgi sahibi olabilmeniz adına. Ama özellikle bu araç grubu için video az izleniyor. Aslında sizlerden yoğun bir izlenme gelse çok faydalı videolar olduğunu görmüş olacaksınız. Aramış olduğunuz tüm cevapları tek de ulaşmış olacaksınız. Yani bunu paylaşmak isterim. Bir teknoloji editörü olarak. Daha önce de söylemiştim, teknoloji her konudan ele almaya çalışıyorum diye.